Hoş geldin. Evet, az önce de Brawl Stars videosunda dediğim gibi Roblox videosu geliyor. Evet, koca kafa oyunu oynuyorum. Neden? Şunu bırakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Oyun amacını söyleyeyim. Adamcığım birlikte söyle. <laughs> Gitti adam. Arkadaşlar koca kafalar bizi yakalıyor. Bize kaçmamız lazım. Videoyu arasında takılanlar da var. Bunlara bir şey olmaz. Sonra bekleyin anı. Anı bekleyin. Koca kafa olacağım. Param yetiyor çünkü. Şimdi bak koca kafaları size göstereceğim. Lan. Ah. Bir tane salak. <laughs> Ölürsem pişman olurum. Ben bir Anber oyundayım. Ana çıkmadı lan. Birinci bölümü geçtik. Şu an ikinci işte bir şey. Şimdi buradan nereden gireceğiz? Zekamı kullanarak. Lan vanilya. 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 Nasıl ölmüyor? Vanilya. Hoş geldin vanilya. Adı ne komikmiş. Güzel abi, tatlı adı. Arkadaşlar taktik yolunu kullanacağım. Gelin. Çok taktik. Ama önümüze bir sürü koca kafa koyuyor. Vanilya yardım et. Vanilya. Vanilya yardım et. Vanilya. Vanilya. Kaçıyoruz. Bütün gücümüzle direkt şuradan. Ana bir katıldı video. Bana bir selam versin. Ayıp olur. <laughs> Ne ya? Direkt geldik buraya da. Aceleyle geçmeye çalışacağım odaklanarak. Gel bakalım. Vanilya nerede bakayım? Vanilya orada. Bize pusuya mı yatıyor ne? Bakın arkadaşlar, burada bir fake var. Bu ne oğlum? Biz buraya mı gideceğiz? Bakın orada ne var? Oku göster. Oraya göster. Orada burada bir yer var mı? Yani zekamızı kullanalım. Zekamız var. Ana geçtim ya. Bak çocuğum çok basit. Kafalarından zıplayacağım. Ana sal kardeş. Valla sal kardeş. Kardeş. Sal lan. Geçtim sayesinde. Ve 100 pointim oldum. Şu an almayacağım. Sonu bekleyin arkadaşlar. Çok komik bir oyun. Bölüm 2. Evet geldik. Lan. Merhaba. Videomuza hoş geldin. Sen de merhaba, hoş geldin. Percik ne haber? Videoya hoş geldin.
Arkadaşlar. Ana. Merhaba. Videomuza hoş geldin. Video çekiyoruz. Tamam biz gidelim. Ana, lan. Çocuğa video çekiyoruz. Buradan tabii ki de buradan değil. Lan beni orada bekliyor, neyse buradan gidelim. İşte. Ben ara sıra oyuna dalıyorum. Vallahi hiç sizle konuşamıyorum. Lan. Vücudum kaldı. Direkt gidiyorum. Oha. Abicim çekilir misin? Gel. Hayır dedi bana. <laughs> Orada ben geçeceğim. Oğlum koca kafa olalım ya. Olamıyoruz. Direkt buradan kapı var. Kaçın. Lan. Az önce ne oldu lan? Hayır, izin vermem. Hayır. Sonunda checkpoint. Evet. Lan. Orada duracağım sandım. Bak şimdi orada durabilirim. Yapabilirim. Ama oldu mu? Bak olmuyor. Fake. Lan. Sema nasıl yani? Adım ne? İngilizce okumayı bilmiyorum. Tam bir malım. Tam bir malım ben. Gidiyoruz. Buradan. Sonra. Buradan. Oradan. Beni bekle. Videomuza hoş geldin kanka. Anlıyor musun lan beni? Salak onu beklemiyor. Ha, çıkmaz sokak. Şarkı çok saçma. Geçtik. Şimdi koca kafa olacağız. Bir süreliğine koca kafa olacağız. Ama shop'a bakacağım. Shop'ta daha güzel bir şey. Arkadaşlar. Bu kim lan? Bizi karşılamaya gelen bir arkadaş. Bir shop'a gidelim. Ana! Haberim yok lan benim.
Yürü git ya. Ben şey alalım. O zaman pink alalım. Ben koca kafa oluyorum lan. Oldum. Oldum lan. Anber bu. Direkt başlangıç ne oldu be? Ne oldu lan? Kes lan seni. Gel lan oraya. Kes lan seni. Gel lan buraya. Dur kardeş. Kardeş ben keseceğim onu kardeş. Kardeş. Adamı görmüş oluyorsunuz. Ama ben de kafanıza binmek istiyorum. Bakın biri başlamış. Aa! Kimseyi öldüremiyorum. Koca kafa oldum. Çok güzel. Gidelim. Oğlum gidemiyoruz ya. Orada bunlar beni burada başlatmayın ya. Kimse başlamıyor. Gidelim. Yolumuzu bulduğumuz yere gidelim abi. Merhaba kardeş. Lan. Ölmedim. Ben buradan zıplayamıyorum kardeş. Reset atalım. Evet. Oğlum biri gelmiş meğer. Ölmedik. Bekliyoruz. Benim kendi... Aa, doğru. Geliyorum. Ben buraya geçerim. Benim için basit bölüm bura. Beni orada karşılıyor amca. Kaçıyorum ben. Ne dedim gelirim. Oy! Ödüm koptu. Ödüm koptu. Adam. <laughs> Ben mi yanlış? Doğru yoldaymışım. Bak beni daha hızlandırma yapıyor. Kenardan nasıl? Checkpoint checkpoint. Gidiyorum. Bakın burada kendim dönebilirim. Ama o geliyor ve onu geliyorum dost. Gelebilirim. Dost bekle dost. Dostum değil mi? Uy, geliyorum. Yakınlaştım sana. Şurayı bir elden alayım. Geliyorum. Geleceğim. Geleceğim geldim. Geliyorum. Geliyorum nerede? Şurada turunculu yerde. Gelmiştik. O turunculu yer nere? Ha, şura. Eledim. Havza oyunda. Havza oyunda bekle. Bir gelemedik gitti ya.
Çıktı. Hem de iki tane. Bir geçemedik ya. Bir tane salak bekliyor. Lan oğlum. İzin verme. Bu kez çaktırmam ben ya. Ah. Daha önüme çıkmayacak. Turuncu bir yere. Beni orada bekliyormuş kız ya. Üf, tamam, bu kez geçeceğim ben. Geldim turunculuya. Sonunda. E nerede? Ya. Ne oldu? Beni itikledi. Geliyorum dostum. Geliyorum. Ya nasıl ya? Bu kez geleceğim oğlum. Geliyorum, tamam bekle. Zıplıyor. Ay geldim. Bekle ya. Hadi geçelim gel. Gidiyoruz gel. Lan ödüm koptu. Neyse arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldim. Gel. Gel. Koca kafa bizi burada bekliyor. Bununla bitirelim gel. Neredesin? Kız ben bitiriyorum. Neyse ben özel dansımızı yapalım. Kardeş bir tane dans al senden. Favori dansımı alacağım. Çocuk bunu almış. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle koca kafa oyunu oynadık. Çok eğlendik. Koca kafa olduk. Öldük. Geçtik. Şimdi videonun sonuna geldim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.